Forever İş Planı hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olarak birçok farklı seviyeye sahiptir. Öğrenilmesi gereken ilk önemli seviyeye Assistant Supervisor seviyesi adı verilir. Birbirini takip eden 2 ay içinde 2 case credit ürün satın aldığınızda Assistant Supervisor seviyesine ulaşırsınız. Birçok kişi ilk siparişiyle Assistant Supervisor olur. Assistant Supervisor'lar ürünler üzerinden %35 indirim alırlar. Bu perakende müşterilere satılan her ürün üzerinden %35 kar elde edilmesi anlamına gelir. Aynı zamanda Assistant Supervisor'lar işlerinde diğer kişilere sponsor olmaya ve ekip kurmaya da başlayabilirler. Tüm primler ve indirimler işinizi kurarken her zaman en yüksek karı elde etmenizi sağlamak amacıyla iş planındaki seviyenizden bağımsız olarak perakende satış fiyatı üzerinden hesaplanır. Forever İş Planı insanların sıkı çalışmalarını ödüllendirme ilkesi üzerine kurulmuştur. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok kazanırsınız. İş planındaki bir sonraki seviyeye ulaşmak ve işinizi büyütmeye devam etmek için en sevdiğiniz ürünleri ve Forever fırsatını paylaşın.